And a big star drops dead on stage.
Oh my God, my leading man is dead. Is this really happening?
Chop, chop! Engage. Cannon!
You trust me?
Just make it stop.
Gotta control the zone.
I love the name.
You don't remember the name.
Of course I remember the name.
We didn't even tell anybody the name.
You 100% told me the name.
How could you remember the name?
We can make a good thing bad.
Live long and prosper, Mr. Boimler.
Aykırı Film'den herkese tekrar merhaba. Sene sonu değerlendirme listelerimizin bir sonraki etabı olan dizilerle sizlerleyiz. Bu listeyi yaparken filmlerde olduğu gibi popüler fikirleri önemsemedik. Kimsenin izlemediği sıkıcı dizileri listelerine alan sözde saygın sayfaların aksine halkın ilgi gösterdiği ve spot ışıklarına rağmen iyi iş yapmış ve bu tarz listelerde çokça göremeyeceğiniz dizileri ele almaya çalıştık. Listeye zaman bulamadığımız için izleyemediğimiz ancak çokça övülen bazı dizileri koymadık. Ne bileyim, Silo'dur, Rezervuar Köpekleri'dir, Fargo'dur vesaire. Bunların hiçbiri yok. Artık onların övgülerini başka kanallardan izleyeceksiniz. Neyse, lafı daha da uzatmadan hemen listeye başlıyorum. Senenin hayal kırıklığı, Mandalorian, 3. sezon. Disney adına gerçekten facia bir sene oldu denilebilir. Belki de en büyük dizi işleri olan Mandalorian'ın 3. sıçrayışı biraz aksak oldu. Benzer hisleri Loki 2. sezonu içinde hissetmiştik ama o bile bir noktada kendini affettirdi ve güzel bir nokta koyabildi. Ancak Mandalorian, Kathleen Kennedy ve Jon Favreau arasında yaşanan fikir ayrılıklarının gazabına uğradı diyebiliriz sanırım. Bir KK'den kurtulduk, öbüründen de kurtulursak gelecek daha aydınlık gözükecek. Grogu karakterinin diziden çıkışından hoşlanmayan Kennedy ablamız, ben nasıl oyuncak satacağım derdine düşüp karakterin diziye geri getirilmesinde ısrarcı olunca ve bütün planlarını onsuz yapan Favreau'nun da bu istek içine sinmeyince bütün hikaye yeniden yazıldı ve tatsız bir sezon bizi karşıladı. Gerçekten izleyiciyi heyecanlandıran tek bir bölümü, tek bir anı bile olmayan dolgu malzemesi gibi gözüken bir sezondu. Bu dakikadan sonra karizmayı tekrar toparlayabilir mi ondan da şüphelerimiz var ama bizim bu seriyle olan bağımız ciddi zarar gördü ve tekrar döner miyiz gerçekten emin değiliz.
Senenin en berbat dizisi Secret Invasion. Bir diğer skandal Disney yapımı dizi ise Secret Invasion oldu. İtiraz edelim. Biz bu diziyi öyle düzenli olarak takip ederek izlemedik. Hani televizyonda rast gelirsin de biraz bakarsın ya, o tat bir izleme oldu ve gördüklerimizden tiksinip hayatımıza devam ettik. Daha fragmanıyla zerre heyecan uyandırmayan, popüler oyuncuların ajancılık oynadığı aşırı sıkıcı bir diziydi. Artık bu hikayeleri kimin için çekiyorlar gerçekten bilmiyorum ama umarım böyle bulamaçları uzun bir süre görmeyiz. Çünkü her hafta bu vasatlığa maruz kalmak bünyede bıkkınlık hissi yaratıyor. Senenin en overrated dizisi Ahsoka. Buraya birçok dizi alıp vazgeçtim ve en son Ahsoka'da karar kıldım. Secret Invasion'da olduğu gibi parça parça, sahne sahne izlediğimiz bir diziydi. Tahminen 13-14 yaşında ergen Star Wars izleyicilerinin ağzından köpükler saçarak övdüğü bölümleri izlediğimizde Mumya filmindeki İmhotep gibi dikildik ve mimik bile yapamadık. Sırtını tamamen fan servise dayamış, hikaye anlatmayı unutmuş bir evren bu artık. Ne sürükleyici karakterleri var ne de olacaklara dair sizi heyecanlandırıyor. Diziyi yapan Dave Filoni'nin koskoca evreni kadınlar matinesine çevirmesi de gerçekten içler acısı. Clone Wars zamanları ne kadar da umut vaat eden bir adamdın halbuki. Senenin en underrated dizisi Star Trek: Strange New Worlds. Şunu bir kere kabul etmemiz lazım. İnsanlık tarihinde Star Trek kadar göz ardı edilen büyük bir hikaye yoktur. Ben hayatımda bu kadar kendi kitlesi kendisine yeten, bu kadar entelektüel seviyesi yüksek bir iş görmedim. Orijinal seri harici bütün Star Trek dizileri bu deneyimi yaşadı. Aslında orijinali de düşük reytinglerden dolayı yayından kalkmış bir diziydi. Kör ölür, badem gözlü olur vakası yani. İşte Strange New Worlds de benzer bir durumu yaşıyor. Kendi kitlesi dışında kimsenin umurunda değil ama her bölümüyle dizi anlatım kalıplarını yıkıyor ve yeniden yazıyor. O kadar iyi yazılmış karakterleri var ki her birine ayrı bir dizi yazabilirsiniz. Star Trek'in bütün ruhunu bünyesinde taşıyor ve bunu günümüz dünyasında yapıyor. Neyse, biz bize iyiyiz diyelim çünkü popülerlik sosuna batırılan işlerin ne halde olduğunu görüyoruz. Listemize geçmeden son olarak da anılmayı hak eden bazı dizilerden bahsedeceğiz. Loki ikinci sezon, ilk sezonuyla çokça konuşulan ama zayıf bir ikinci sezon başlangıcından sonra Marvel'ın kendisi gibi içeri doğru çöken dizi, 3. bölümden sonra eski ritmine geri kavuşuyor. Zaten kanalda da dizi hakkında detaylı şeyler söylemiştik. Linki yukarıya bırakıyorum, oradan izleyebilirsiniz.
That 90s Show, bu dizinin varlığından çoğu insanın haberi bile yok. Daha tuhafı bu başka bir dizinin devamı. Ama tabii o diziyi de bilmeyen milyonlar var. Evet, That 70s Show'dan bahsediyorum. Friends'le aynı anda gösterilme hatasına düştüğü için üvey muamelesi görüyor ama kusursuz bir gençlik sitcomudur kendisi. 90s Show'da öncülü kadar olmasa da sempatik karakterleri ve nostaljik hisleriyle uygun bir şekilde anılmayı hak ediyor bence. For All Mankind 4. sezon. Bu dizinin yapımcısı Ronald D. Moore, vaktinde iki Star Trek dizisinde görev almış birisi. Kendisine o dizilerden bir lanet bulaşmış olmalı ki sonraki muazzam dizileri de benzer bir göz ardı edilme durumuna düştü. For All Mankind da onlardan birisi. Bakın 4. sezonuna gelmiş bir diziden bahsediyoruz ama ilk defa duyanlarınız vardır eminim. Kanalda ne olduğuna dair bir short videomuz bulunmakta, sizleri oraya alalım. Invincible, henüz 4 bölümü yayınlandığı için birçok insanın radarından kaçan dizi çok yavaş başlasa da 3. ve 4. bölümleriyle ben buradayım diye bağırıyordu. İlk sezonda olduğu gibi üzerine koya koya gidiyor ve buralarda anılmayı hala hak ediyor. Castlevania Nocturne. Bu da herkesin radarından kaçan güzel işlerden. Kanalda kendisi hakkında bir short videosu hazırladığımız için çok detaya girmeyeceğim, direkt sizi linke alalım. Evet, artık dizilerimize geçebiliriz. Only Murders in the Building 3. sezon. Aslında bir Hulu dizisi olan ancak ülkemizde Disney Plus'ın yayınladığı bu muazzam komedi dizisi 3. sezonuyla da ritminden hiçbir şey kaybetmeden yüzümüzü güldürmeye devam ediyor. Bu sezon kadrosuna dahil ettiği Paul Rudd ve Meryl Streep'le çok daha ilgi çekici bir hale geldi. Steve Martin ve Martin Short zaten bazı bölümleri korkunç iyi performanslarıyla sırtlarında taşıyor. Gerçekten bu yaşta insanları güldürebilme yetilerinden hiçbir şey kaybetmemişler. Umarım değerli oyuncularından en az birisi altın küreyi kazanabilir. Bu yine Meryl Streep olacakmış gibi geliyor ama göreceğiz. Gen V. Oldukça ön yargıyla yaklaştığım bir diziydi bu. Çünkü Marvel usulü her şeyin franchise'e dönüştürmesi meselesini hiç sevmiyorum. Bu sebeple başlarda izlemeyi düşünmedim ama şiddetli iyi eleştirileri görünce kendime hakim olamadım. Daha ilk bölümünden sizi içine almayı iyi bildiğini söylemeliyim. The Boys kadar ilgi çekici oyuncuları ve karakterleri yok ama travmatik bir gençlik dizisi olarak tüketildiğinde size çok acayip şeyler yaşatıyor. The Boys'ta da olduğu gibi izlerken küçük dilinizi yutturan sahneleri de sahip. Seyirciyi bu seviyede şok eden bir dizinin böyle bir listede olması gerektiğine inanıyorum.
Beef. Netflix'in her sene bir iki tane böyle kalite çıtası yüksek işi oluyor. A24 ile işbirliğinin bir ürünü olan bu dizi, sanatsal dokunuşları olan absürt bir ilişkiyi anlatıyor. İlişki dediğime bakmayın. Bu romantik bir ilişki değil. Aksine ne olduğuna karar veremediğimiz türden bir ilişki. Zaten bütün büyüsü de buradan geliyor. Bütün beklentilerinizi ters düz eden dizinin oyuncu performansları da bir şahane. En az bir tane Altın Küre ödülü çıkarmasına kesin gözüyle bakıyorum. One Piece. Bu da insanların çıktığında aşırı yükseldiği ama sonra tamamen unuttuğu dizilerden. Fakat hiç öyle bir havası da yoktu. Aksine beni günlerce hakkında düşünmeye itti. Yaşattığı duygular ve verdiği ilham açısından şu kanaldaki motivasyonumu da etkilemiştir kendisi. O yüzden bu listede olmak zorundaydı. Bir kere Amerikalıların anime uyarlama lanetini kıran bir iş bu. 1 milyar bölümlük animenin en az 50 bölümlük kısmını 10 bölümde anlatabilmek ve bunu layığıyla yapabilmek gerçekten çok büyük bir iş. Bu yüzden kimse kusura bakmasın, bu listeye girmeyi en hak eden işlerden birisi de bu. DaisyJones and thesix. Çoğu listede hakkı verilen nadir işlerden biri bu dizi. Riley Keough ve Sam Claflin'in performansları üzerinden reklamını yapan dizi hakkında zamanında çok fazla şey söyledik. O yüzden sizi onun hakkında yaptığımız short videosuna alıyorum. Kesinlikle senenin en iyi işlerinden birisi ve Altın Küre'ye damga vurması da mümkün gibi. Star Trek Picard 3. sezon. Evet, geldik yine bir Star Trek işine. Sizden rica ediyorum, şu dizinin, şu sezonun IMDb puanlarına lütfen bir bakın. Sonra gidin bir de Rotten Tomatoes puanına bir bakın. Bunlar da mı kesmedi? Hah! O halde gidin Metascore'unu da bir bakın. Yani her yerden bu kadar övgü alıyorsunuz fakat size tek bir Altın Küre adaylığı bile verilmiyor. Yetmezmiş gibi hiçbir listeye dahil bile edilmiyorsunuz. Biz ne yapacağız bu Hollywood'un ikiyüzlülüğünü? Emin olun, bu dizinin isminde Star Wars olsaydı kesinlikle ödüle boğacaklardı her yerden. Vakti gelince sevgili eşimle birlikte kanala bu sezon hakkında detaylı bir video da hazırlayacağız. Olabilecek en iyi oyunculuklara sahip, en sürükleyici, en ilham verici dizi işlerinden biriydi ve biz onu 5. onurlandırıp unutulmasına asla izin vermeyeceğiz. The Bear 2. sezon. Ne sezondu ama! İlk sezonunu fragmanı gibi gösteren, görsel olarak sizi hipnotize eden, aşırı gerçekçi karakterleri ve bir müzik klibiymiş gibi hissettiren temposuyla The Bear'in ikinci sezonu en iyi yerlerde anılmayı kesinlikle hak ediyor. Ve umarım ödül sezonuna da damga vuracak. The Last of Us.
Bu sezonun en çok konuşulan işi ödülü kesinlikle ona gidiyor. Yayınlandığı her gün sosyal medya sadece ondan oluşuyordu. Hem oyun uyarlamaları lanetini kırdı, hem de kitabı kapağıyla değerlendirmeyen sözünü haklı çıkardı. Oyuncu seçimleri yüzünden çokça eleştirilmişti. Hatta ben sırf bu yüzden uzun süre izlemeyi reddettim. Ama işte ön yargının ne kadar tehlikeli bir şey olduğunu bize gösterdi. HBO'nun vitrinden asla düşmeyen dizilerinden birisi oldu ve bir baba figürü olarak Pedro Pascal'ı zihnimize sonuna kadar monte etti. BlueEyeSamurai. Bu senenin son sürprizi de bu oldu. Bir ay önce yayınlandı ama neredeyse ilk sıraya yazıyordum kendisini. Kanalda da kendisinden bahsettiğimiz bir adet short videomuz var. Linki tekrardan yukarı bırakıyorum. O yüzden kısa keseceğim ancak bir anime işi olarak ve bir anime senesi olarak 2023'ü asla unutmayacağım. Ve bu dizinin baştan sona bana yaşattığı şeyleri de ileride torunlarıma anlatacağım. Japon kültürünü köküne kadar yaşadığınız ve ruhani tarafınızı sonuna kadar doyurduğunuz o çok özel işlerden birisi bu ve gümüş madalyayı dibine kadar hak ediyor. Succession 4. sezon. Altın Küre videomuzda da vurguladığım bir şey var. Succession bir yerde yarışmacıysa o her zaman kazanan olacaktır. Çünkü bu dizi zaten bunun hikayesini anlatıyor. Bu daima kazananların dünyası. Aynı zamanda devamlı kaybedenlerin tabii. Kapanışı bu kadar iyi yapabilen çok az dizi var. 4 kompleks sezon ve yıllarca konuşulacak karakterler bıraktı arkasında. HBO dizilerinin hatta televizyon tarihinin en iyi işlerinden birisiydi ve 2023'ün de zirvesi doğal olarak ona aitti. Böylece bir listemizin daha sonuna geldik. 2023 gerçekten müthiş bir dizi senesi oldu. Zaten cam ekran uzun süredir çok daha iyi hikayelerin anlatıldığı bir mecra. Birçok efsanenin doğuşuna ve bitişine şahit olduk ve yolculuğumuz bütün coşkusuyla devam edecek. Bundan sonra 2024'ün en çok beklenen dizi ve filmlerine dair bir videomuz olacak. Orada da size rehber olup tahminlerimizi sunacağız. O yüzden lütfen takipte kalmaya devam edin. Sizin bu sene en sevdiğiniz diziler nelerdi? Yorumlara fikirlerinizi yazarsanız çok mutlu oluruz. Bir sonraki buluşmaya kadar aykırı ve hoşça kalın.